Sıfır atık belgesi almak amacıyla başlattığımız sıfır atık eğitimlerine kaynağında ayrıştırma çalışmalarıyla devam ediyoruz. Biz masa altlarındaki, odalardaki bu atık kutularını kaldıracağız. Koridorlara koyduğumuz ortak kullanım alanlarındaki sıfır atık kutularını, 3 bölmeli sıfır atık kutularını yerleştirip bakanlığın çevre bilgi sisteminde, sıfır atık bilgi sistemimize biz kaydımızı açtık belediyemizin. Belediyemizin tüm binalarına sıfır atık belgesi almak için bu çalışmaları yapıyoruz. Kutularımız 3 bölmeli. Geri dönüşümlü atıklar, kağıt, cam, plastik, metal gibi. Organik atıklarımızın olduğu kahverengi bölmemiz var. Burada yemek atıkları, işte meyve parçaları, geri dönüştürülmesi mümkün olmayan atıklar da gri bölme. Onlar da bu atıkları gün sonunda tartacağız, kaydını alacağız, her gün işleyeceğiz. Bunu sıfır atık sistemine yerleştireceğiz. Orada takibini de yapacağız. Daha sonra bize valimizden, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüzden sıfır atık belgesini uyguladığımızı, uygulanma sistemi nasıl işlediğini denetçilerimiz gelecek. Daha sonra bu denetimden geçtiğimiz takdirde de belediyemizin 4 ana yerleşkesindeki ana bina, makine ikmal, Yunus Emre ve Park Bahçeli ayrı kendi binasındaki binalarımızda sıfır atık belgesi almış olacağız. Daha sonraki bu çalışmayı bir dalga gibi büyütüp tüm ilçeyi, Toroslar ilçemizi inşallah hep beraber sıfır atık ilçesi oluşturmaya çalışacağız inşallah. Belediyemizin sıfır atık sistemine geçiyoruz. Hiçbir odada ve de hiçbir masa altında özel çöp kovası olmaması. Bunu biz eğitimleri veriyoruz, işte ekipmanlar yerleştiriyoruz ve gün sonunda da bu atıklar toplanıp tartılıp bizim teknik personelimize, Temsil İşleri Müdürlüğü'nün teknik personelimize sıfır atık belge sistemine yükleniyor. Burada denetime gelinecek İl Çevre Müdürlüğümüzden bu sistemi kurduktan sonra burada hiçbir odada lütfen biz kaldıracağız. Herhangi bir çöp kovası, başka bir türlü atık kovası gibi şeylerin olmaması ve oluşan işte orada pet şişeler var eğer kullanılmıyorsa. Bunların önceliği yeniden kullanılmasıdır atık yönetiminde.
Atık çok olursa buzdolabının aşağıda daha büyüğü mü var?
Biraz işte pet şişeyi, ambalaj atıklarını, geri dönüşümlü bu tip atıkları da diğer atıkları eğer yemek ise salatası veya arttıysa tabii ki öncelikle israf edilmemesi, fazlaca kullanılmaması. Biz odalarda tek tek arkadaşlarımızı ziyaret ederek bu sistemin nasıl olduğunu, nasıl olması gerektiğini anlatıyoruz başkanım.